Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün enfes ve nefis bir tarifle karşınızdayım. Bugün tavuk dünyasının kekikli tavuğunu yapacağız. Büyük ihtimalle hepiniz çok seviyorsunuzdur. Malzemelere geçelim. Bir çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, üç adet dilimlenmiş sarımsak ve bir kilo kuşbaşı dilimlenmiş tavuk. Hadi o zaman başlayalım. Evet, ilk zeytinyağımızı koyarak başlayacağız. Bir çay bardağı zeytinyağımızı döküyoruz. Ardından bir yemek kaşığı sirkemizi ve üstüne tavuğumuzu ekliyoruz. Şunu alabilirim. Bir kaşık yardımıyla. Ve sırasıyla diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Bunu şu koyayım buraya. Sarımsağımızı, kimyonumuzu, karabiberimizi ve kekiğimizi. Şimdi buraya alalım. Bunları ilk önce ocağın altını açacağız. Sonra da homojen olana kadar karıştıracağız. Evet, malzemelerimizi ekledik. Şimdi üzerine tuzumuzu ekleyeceğiz. Şimdi karıştıralım.
Evet, homojen olana kadar karıştırdık. Şimdi yüksek ateşte kapağını kapatıp suyunu verene kadar bekleyeceğiz. Evet, tavuğumuz biraz suyunu verdi. Şimdi altını kısacağız. Şu, şu şekilde. Şimdi altını kısacağız. Ee, suyunu çekene kadar, yani kırk kırk beş dakika pişmesini bekleyeceğiz. Evet, tavuğumuzu suyunu çekene kadar pişirdik. Bu şekilde oldu. Evet, tavuk dünyasının kekikli tavuğu servisi hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.